Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Bugün aklınızdaki kişi, evet, sorular soracağız onlara. Aklınızdaki kişiyi konuşturacağız. Bir nevi standart, biliyorsunuz ki her hafta yaptığımız gibi bir açılım olacak. Özel açılımlarım devam ediyor. İsteyenler için Instagram hesabımdan bana ulaşabilirler. Videonun altında hemen zaten arkadaşlar. Ne açılımı yapmam isteniyorsa onu da bana yazarsanız ben onları değerlendiriyorum arkadaşlar. Evet, başlayalım mı? <laughs> Bugün değişik yapacağım. Melek kartlarından destek alacağım ve tarot kartlarımdan. Bir de ayna kartlarım var. Aklınızdaki kişinin sizde söylemek isteyip de söyleyemediği ya da sizden gizlediği duygu düşünceler olabilir. Onlarla bir soru yapacağız, bir cevap alacağız. Hadi bakalım, enerjiniz enerjim olsun o zaman arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız da çok mutlu olurum. Evet, öncelikle soralım bakalım aklımızdaki kişiye. Nasılsın, ne yapıyorsun diyelim, değil mi? Evet, aklımızdaki kişi, sevgilim, aşkım, tatlım, minnoşum, artık nasıl hitap ediyorsanız. Ne yapıyorsun şu an ya? Ne durumdasın? Söyle bakalım. Evet, bir de meleklerimizden destek alalım, değil mi? Hadi bakalım. Böyle gelsin. Diyor ki sizinki <laughs> arkadaşlar. Oo, şu an ayrısınız galiba arkadaşlar. Aklınızdaki kişi diyor ki ben şu an yıkık ve döküyüm. Gerçekten çok üzgünüm. Ne yapacağımı bilmiyorum. Nasıl davranacağımı bilmiyorum. İçim paramparça. Çünkü bazı gelişmeler oldu hayatımda. Bazı problemler oldu, bazı gecikmeler oldu. Belki de korkaklığımdan dolayı bazı şeyler yapamamış olabilirim. Ve onun cezasını çekiyorum şu an diyor. Evet, sana olan düşüncem, sana olan hissim o kadar yoğun ki bekliyorum. Gerçekten bekliyorum diyor arkadaşlar. Ay, bir çekim var aranızda da anlamadım. Ayrılmışsınız galiba ama karşı taraf çok üzgün. Siz de üzgünsünüz galiba arkadaşlar. Değil mi?
Evet, yeni bir şeyleri başlatmak istiyorum ama başlatayım derken de hep mahvediyorum. Ama bu sefer gerçekten çok üzüldüm yani. Ama diyor ben bu haldeyim ya diyor, bunu düzelteceğim. Ben şu an üzgünüm. Belki ilişkimiz bitti, belki ayrıldık, belki küsüz, belki aramıza engeller girdi ve ben buna izin verdim. Ama ben bir karar verdim. Kesinlikle ve kesinlikle bu kararı da sana vereceğim. Çünkü o kadar büyük bir çekim var ki ben onu düşünüyorum. Hem düşüncemde, hem aklımda, hem beynimde. Yani enerjimi senden bir türlü çekemiyorum. Senin de enerjini hissediyorum. Ve evet, yıkılmış olabilirim. Kesinlikle bir bok, affedersin. Bir şeyler yemiş olabilirim. Bazı problemler yapmış olabilirim. İzin vermiş olabilirim. Seni üzmüşüm. Farkındayım. Ama peşinden gelmeye de kararlıyım yine. Bir şekilde affettireceğim kendimi. Onu düşünüyorum. Çünkü ben seninle tamamlanmak istiyorum. Kesinlikle yaptığım hata, soğukluğum, sana söyleyemediğim o kadar çok şey varken bu konuma gelmemiz beni bir şekilde kendime getirdi ve ben bir tamamlanma istiyorum artık. Bir sihir olsun istiyorum ve ben onun için mükemmel bir zaman ayarlamaya çalışıyorum şu an. Evet, seni düşünüyorum diyecek. Bakacağız. Ama mükemmel bir zamanlamanın peşindeyim. Ve ben diliyorum ki o zamanlama en kısa zamanda olsun. Çünkü ben senin peşinden geleceğim. Ne yaptıysam yaptım, bir şekilde kendimi affettirip seninle tamamlanmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ben onları düşünüyorum şu an ve bir eyleme geçmeyi, sana bir haber ulaştırmayı düşünüyorum. Çünkü sana müthiş bir şekilde çekiliyorum diyor. Devam et bakalım. Şu an üzgün, çok üzgün. Peki beni düşünüyor musun diyelim, değil mi? Peki düşünüyorsun da yine de soralım. Peki beni düşünüyor musun? Şu an aklında mıyım? Yani. <laughs> Oo, evet. Kesinlikle aklındasınız arkadaşlar. Kesinlikle.
Çok pişman. Sadece onu söyleyeyim. O kadar pişmanım ki yani kendimi sana nasıl affettirebileceğimi bilmiyorum. İşte onu düşünüyorum. Çünkü sana gelmeyi düşünüyorum ve gerçekten bir sihir olmasını istiyorum. Bir mucize olmasını bekliyorum ki o mükemmel zamanı yakalayıp sana tekrar duygularımı açmak istiyorum. Çünkü ben seninle birlikte olmak istiyorum diyor. Evet, farkındayım. Tartıştık, tartışıyoruz. Buraya kart alalım. Evet. Çelişkiler içerisindeyim. Ve kesinlikle ve kesinlikle bu kararımdan vazgeçmiyorum. Evet, sen benim hayatımda olman gerekli, olması gereken bir kişisin ve senden vazgeçmeyeceğim. Onun için ne gerekiyorsa yapacağım. Israrlı, istikrarlı bir şekilde yapacağım diyor. Melekler kartı öyle diyor. Evet, çok pişmanım. Kesinlikle pişmanım. Çok güzel bir ilişkiyi, belki de çok güzel bir sevgiyi batırdım. Ve ben bunu yeniden farkındayım. Ama biliyorum ki biraz umut var ya. Benden gitmiş olamazsın diyor. Hala bir umut var. Ben hala bu sevgimizi tamamlayabilirim diyor. Kesinlikle. Ve lütfen geldiğimde beni dinle. Evet, ben seni çok düşünüyorum zaten. Aklımdasın, fikrimdesin. Seni geri nasıl kazanabilirim? Seninle yaşadığımız o temiz, o güzel sevgiyi, o saf sevgini geri nasıl alabilirim diye kendimle, belki de etrafımdakilerle tartışıp duruyorum. Lütfen, lütfen beni dinlemek için bana bir şans ver diyecek arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle çok düşünüyor. Peki şunu sormak istiyorum. Madem öyle, kartlarımız da var. Peki benden gizlediğin duygular ne? Bana hiçbir zaman söylemediğin. Yani sen gerçekten beni sevdin mi? Yoksa beni kandırdın mı? Nedir yani bana olan duyguların, benden gizlediğin yüzün ne? Evet, ben senden sakladım. Doğru. Ben bakalım, bunların anlamına bakmam lazım. Çünkü bunlar daha yeni. Hemen bakalım. Evet, diyor ki arkadaşlar, ben bazı şeylerin kefaretini ödedim ya da ödüyorum. Geçmişte yaptığım tüm hataların cezasını çekiyorum ve bunun aslında biliyordum böyle bir şey olacağını.
Ve şuna eminim ki bu dünyada yaşattığını, başka birine yaşattığını kendin yaşamadan veda etmeyeceksin. Bunun çok iyi farkındayım ve ben bu hayatta bir kefaret ediyorum. Çünkü ben artık şu pozisyondaydım. Nedir bu pozisyon arkadaşlar? Güzellikleri asla ve asla almadım. Güzel kokuları asla istemedim. Hayatımdaki yenilikleri istemedim. Görmedim hiçbir zaman. Çünkü hep bir karamsarlık içimdeydi. Çünkü geçmişten gelen bazı sıkıntılarım beni yozlaştırıp buzlaştırdı. Beni kimsenin seveceğini düşündürtmedi. Çünkü ben geçmişte birçok hata yaptım. Birçok can acıttım. Şimdi de bunun kefaretini ödüyorum. Sen benim canımı çok acıtıyorsun ve ben bunu senden sakladım. Ve ben bunu sana hiçbir zaman söylemedim diyor. Geçmiş yaşantımı seninle paylaşmadım. Yaşadığım acıları seninle paylaşmadım. Hiçbir şeyden zevk almıyorum şu an diyor. Şu an hiçbir şeyden zevk almıyorum ve canım çok acıyor. Bilmiyorum kimle örtüştük ama evet, karşı taraf biraz geçmişe dayalı acılar yaşamış arkadaşlar. Ve bunu sizden saklamış çünkü egosu tavan. Evet. Öde o zaman değil mi? Kefaretini öde yani. Ne yapabiliriz? Yapmayacaktın, üzmeyecektin, kaybetmeyecektin o zaman bizi yani. Değil mi? Arkadaşlar. Peki beni düşünüyorsun. Acılarım var, anlıyorum. Herkesin acısı var. Söylemeliydin bence diyorum ben sizin adınıza. Hislerin ne durumda? Bana olan hislerin ne durumda? <laughs> Çıktı bile. Yalvaracak arkadaşlar. <laughs> Kendimi toparlamam için zamana ihtiyacım vardı. Evet. Biraz aklınızdaki kişi şey mi, flörtöz mü arkadaşlar? Diyor ki bana karşı hislerin neler? Sana hislerim çok yoğun. Kabullendim. Çünkü bendeki gerçek bir sevgi. Evet, diyor ki zaten koşulsuz bir sevgiyi kabulleniyorum artık diyor. Benim sana olan sevgim koşulsuz. Çünkü ben seninleyken çok rahattım. Seninleyken güzeldim ve seninleyken gerçek anlamda tamamlanıyordum. Ama şimdi kendimi toplamam için zamana ihtiyacım vardı ve ben onu yanlış bir şekilde sana uyarladım, gittim. Kendim kendimi astım. Kendi kendime ceza verdim. Oysa ki benim sana koşulsuz bir, bakın şurada görebiliyor musunuz? Koşulsuz bir sevgim var diyor. Benim sana olan sevgim gerçekten koşulsuz. Ve lütfen yaptığım haltlar, kırdığım cevizler, yalanlar, dolanlar ya da umursamamazlıklar ya da egolar, her neyse o inatlaşmalar için beni affet. Çünkü ben seni koşulsuz seviyorum ve seveceğim diyor. Hadi bakalım. Peki eylemin olacak mı bana karşı? Gelmeyi düşünüyorsun galiba. Ne yapacaksın? Nasıl geleceksin? Ben sana teslim olmuşum zaten. Ben sana kendimi bırakacağım artık. Teslim oluyorum. Yani senin ışığın beni zaten çok etkiledi. Ne olduğunu ben de anlamadım ama ben senden gittikten sonra bir manyaklaştım yani diyor. Bir garip oldum ve sürekli seni hisseder oldum. Sürekli seni görür oldum rüyalarımda. Ve kesinlikle geçmiş artık umurumda değil. Eğer bu insan evliyse arkadaşlar müthiş bir hızla gelecek, karıyı falan hepsini bırakacak. Haberiniz olsun. Geçmişi artık bırakıyorum ve masumiyet, senin bana olan sevgini artık kabullendim. Benim de sana sevgim var. Senin bana o masum sevgini artık geçmişteki her şeyi bırakarak sana teslim olmaya geliyorum diyor. Vay koç ya. <laughs> Vay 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 vay. Devam edelim bakalım. Evet. Artık bazı şeylerden, canımı acıtan şeylerden tamamen kurtuluyorum ve tamamen kendime geliyorum. Artık her şeyi, kötü olan ne varsa, belki alkol bağımlılığı vardır, belki başka bağımlılıkları vardır, belki evlidir arkadaşlar. Diyor ki zaten artık bırakıyorum, geçmişi bırakıyorum. Çünkü arkama dönüp bakmayacağım bile. Çünkü bu beni acıttı. Bu benim canımı çok acıttı. Çünkü ben artık sana bırakıp teslim olmaya geliyorum diyor. Teslim olmaya. Evet, sıkıntılar yaşattım. Evet, kabul ediyor. Her şeyi kabul etti. Ne güzel. Şimdi de gelip size yalvaracak arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Ve evet, ben teslim olmaya geliyorum. Geleceğim. Geliyor arkadaşlar. Tabii ki gelecek. Eli mahkum. Sizin gibi seveni, vefa göstereni zor bulur. Peki. Bana ne söylemek isterdin? Yani şu an yanımda olsan bana ne söylemek isterdin?
Lütfen bana güven. Şu saatten sonra lütfen bana güven. Ben seni artık... Oo, bir saniye şimdi çok güzel. Güven duy bana. Lütfen güven duy diyor. Ben artık kendime o kadar karşı dürüstüm ki ve kendime karşı o kadar dürüst olacağım ki senin o masumiyetini o kadar çok anladım ve anlayacağım ki o çocuk saflığını, o çocukça hareketlerini o kadar özledim ki belki de arkadaşlar çocuğunuz var, onu özlediğini de dile getiriyor olabilir. Onun güvenini kırmak istemiyorum diyor. Çünkü ben onu da çok seviyorum diyor çocuk olanlar için. Ve ben artık kendime gerçekten dürüst davranıyorum. Bana güven duy. Çünkü ben sana kendimi artık bırakıyorum diyor. Ay, devam edelim mi? Devam et. Ne söylemek istiyorsun? Kupası. Oo, tılsıması ve kupa yedilisi. Ben her şeyimle sana geliyorum. Benim kararlarım sensin. Benim kararım sende. Çünkü beni sadece sen anlıyorsun. Benim bütün dertlerimi sen dinledin ve eziyetlerimi, tüm her şeyiyle sıkıntılarımı sen çektin. Ve ben bunun farkındayım ve artık sana kafa karışıklığıyla gelmeyeceğim. Hayal kurduğumuz o şeyleri ya da hayal vaat ettiğim düşler var ya, onları gerçekleştirmeye geleceğim artık diyor. Güveni alacağım. Artık yavaş ilerlemeyeceğim diyor. Oo, hadi bakalım. Çok güzel. Zaten gayet iyi şeyleri çıktı değil mi? Güzel. Peki şey yapalım bir de. Madem öyle. Ah, sevgi kartlarımızdan da bakalım. Devam et bakalım. Bana ne söylemek isterdin? Oo, nişanlanma. Beraberlik arkadaşlar. Romantizm. Evet, adam geliyor ya da kadın geliyor, işte kim izliyorsa beni. Diyor ki ben artık kesin sendeyim. İlişkim artık daha güzel bir boyuta geçiyor ve geçireceğim. Gelecek planları dedim ya ben size, hani hayal verdim, onu yapmadım ama şimdi o hayalleri gerçekleştirmeye geleceğim demiştim ya. İşte diyor ki gelecek planları yapma zamanı geldi şimdi. Ve bir teklif geliyor arkadaşlar. Seni seveceğim, seni koruyacağım. Seni zaten şu an çok düşünüyorum. Ve bu ilişkiyi yaşamaya değer. Lütfen, lütfen.
Bağışla beni diyecek. Ve ben seninle romantizmin her şeyini yaşamak istiyorum. Benim aşkım gerçek. Ben aşkımla çok mutlu olmak için geliyorum ve birçok değişiklik yapacağım hayatımda diyor. Aldım, kabul ettim. Sizin adınıza da siz de deyin arkadaşlar. Evet, evrene bıraktım. Güzel çıktı değil mi? Peki bunlar burada bir dursun. Son olarak da şeyi soralım mı? Kehanet kartlarımıza soralım bakalım. Neredesiniz? Neredesiniz? Ay kaybettim <laughs> kartlarımı. O kadar şey ki. Heh. Hadi gelin bakalım. Soruyorum o zaman. Biz birbirimizin geleceği miyiz? Birbirimiz için bir şans var mı? Birbirimizin geleceği miyiz? Kaderi miyiz? Hadi bakalım. Bunları açmayacağım. İki tane seçeceğim arkadaşlar. Birbirimizin kaderi miyiz? Bu ve bunu almak istedim. Hadi bakalım. <laughs> Çok güzel. Ay, ay kesinlikle. Beni izleyen arkadaşlar, kesinlikle çok güçlü bir bağınız olacak. İster hayatınıza yeni biri girsin, isterseniz ex partneriniz olsun, isterseniz bu insanla yasak ilişki yaşayın ama sonu ne olacak biliyor musunuz? Hayatınızdaki vücut, yani hayatınızdaki size zarar verecek her kimse neyse temizlenecek ve arınma zamanının geldiğini söylüyor. Biraz daha duyarlılık, gittikçe daha duyarlı oluyorsun. Sert ilişkiler, çevreler, durumlar ve kimyasallardan kaçının diyor. Çünkü artık arınıyorsunuz. Artık size zarar veren şeylerden arınma vaktinin geldiğini ve evet, siz birbirinizin kaderisiniz. Siz birbirinizin geleceğisiniz. Kesinlikle arkadaşlar. Ve çok mutlu bir evlilik ya da beraberlik sizi bekliyor diyorum sevgili arkadaşlar. Evet, şeye bakalım bir de. Şu benim kartlardan alayım. Niyeyse böyle bir bırakmak <laughs> istemedim yine. Güzeldi ya. Beğendim. Zaten birçok kişi pişman olup gelecek. Fırladı gitti. Size ne söylüyor bakalım mı? Allah, bu da gitti. İki tane düşünmüştüm. İki tane. Açıyorum. Aklınızdaki kişiden size mesaj neymiş bakalım. Benim sadece iki elim var. Bu yüzden hayata dört elle sarılabilmem için sana ihtiyacım var.
Son aşkımı sana verdim. Son cümlemi sana söylüyorum. Bu kalp seni sevmekten anca durduğunda vazgeçer diyor. İşte böyle gelecek arkadaşlar. Göreceksiniz ve bana da yazacaksınız. Demedi demeyin. Gerçekten. Evet, çok güzeldi ya. Çok beğendim arkadaşlar. Harika. Evet, her şey gönlünüzce olsun. Tamam mı? Görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.